Halen yürütmekte olduğumuz ve önümüzdeki dört beş yıl içinde hepsi de neticelenecek projeler devreye girdiğinde Türkiye savunma sanayi alanında dünyanın en üst ligine çıkmış olacaktır. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte milletimize vereceğimiz en büyük armağanın işte bu olduğuna inanıyoruz. Türkiye büyüdükçe ve güçlendikçe elde edeceği imkanların her birini dostlarıyla, kardeşleriyle bölüşmekten memnuniyet duyan bir ülkedir. Tıpkı bugün burada denize indirme törenini yaptığımız MİLGEM korveti gibi önümüzdeki dönemde elde edeceğimiz her bir imkan ve kabiliyet hiç şüpheniz bulunmasın Pakistanlı dostlarımızın da emrinde olacaktır. Sizlere, sizlere veda etmeden önce dün Kahramanmaraş'ta yangın söndürme çalışmaları esnasında kaza kırıma uğrayan uçakta hayatını kaybeden Rus ve Türk mürettebat için taziyelerimi sunuyorum. Aynı şekilde Kastamonu, Bartın ve Sinop'taki sel felaketlerinde vefat eden kardeşlerimize de Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Milletimizin ve yangında mücadelemize destek veren Rus dostlarımızın başı sağ olsun. Rabbim ülkemizi daha büyük felaketlerden ve acılardan korusun. Bu düşüncelerle bir kez daha denize indirmekte olduğumuz korvetin Pakistanlı kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu projenin hayata geçmesinde emeği olan herkesi tebrik ediyorum. Mevla kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hodahafız.
Açık Deniz Karakol Gemisi Projesi birinci gemisinin ilk saç kesiminin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan Cumhurbaşkanı Sayın Arif Alvi tarafından yapılması arz olunur.
A protokole mensup konukların tören anısı fotoğraf çekimi için platformu teşrifleri arz olunur. Pakistan MİLGEM Projesi birinci gemisi denize indirilecektir. Geminin denize indirilmesi için hazır raporu beklenmektedir. Pakistan MİLGEM Projesi birinci gemisinin denize indirilmesi, Pakistan Cumhurbaşkanı eşi Sayın Samina Alvi hanımefendiden arz olunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Babar, तुम समंदर पर समंदर पर पाकिस्तान का सब Okay.
You will just cut this one. Strong. Like this. Strong.
Just
Strong. Yeah.
Sallarız. Barış için açılmış ak çiçekli dallarız. Ay yıldızı sularda.
She is your daughter, man.
Beautiful, beautiful.
Her Excellency, we will be appreciated. This is the egg that you guys.
Dikkat! Sayın Cumhurbaşkanları tören alanından ayrılmaktadırlar.